Uyuyorlar.
Evet Melis, gördün mü?
Evet.
Çok tatlı bunlar. Melis gel. Gel bunlara bak.
Bak. Ben bunu bakacağım, sen de bunu.
Tamam.
Bak.
Evet, çok tatlı bunlar.
Havuçları var.
Küçücük.
Evet.
Bak burada. Aa, biri burada uyuyor Melis bak.
Evet.
Evet, çok güzel.
Burası ev, burası havuç, burası salıncak.
Bu da oyun oynuyorlar Melis.
Evet.
Evet, çok tatlı.
Bu da oturmak yeri.
Evet, orada oynuyor. Hepsi oyun oynuyorlar.
Bak.
Çok yaramazlar.
Hayır, bunlar çok güzeller.
Çok mu güzeller?
Evet.
Konuşamıyorlar değil mi?
Evet.
Evlerine bak.
Bak burası.
Gördün mü?
Bunlar ne yapalım?
Çok tatlı hepsi.
Teyzem bunları çok sever.
Çok güzeller. Çok tatlılar.
Araba mı teyzenin?
Dur sana geldim de
Melis, burada da kuşlar var bak.
Aa, bir tanesi de var. Bir tanesi de.
Evet, evde bir tane var. Uyuyorlar.
Evet.
Evdekiler uyuyor. Gördün mü?
Evet.
Çok güzel.
Aa,
<laughs> Aa, bak buradaki daha uyuyor.
bak kuş. Kuş.
Teyze çok
Kuş var. Anne bak kuşa.
Evet, kuşlara bak. Çok güzel kuşlar var.
Ne bileyim işte, baksana şunun içi dolu. Hep içeride uyumuşlar.
Bak tavşanlara.
Tavşanlar. Hadi anne gel fareyi bakalım.
Paraya mı bakalım?
Niye veriyorsun ya? En kötü bakın belki onlar da
Dün akşam yemek verdiniz mi?
Çok küçükler.
Çok güzel.
Evet.
Onların o
Arkadaşlara bunu aldığını göster. Arkadaşlar bakın.
Arkadaşlar.
Bugün Melis bunu almış kendine.
Abi şimdi açmayacağım.
İçinde ne var? İçinde küpe, bir de kolye var. Melis, o beyaz tavşanı alalım mı? Çok tatlı değil mi?
Ama alamayız, çok büyük.
Çok mu büyük?
Pahalı.
<laughs> Bak şunu alalım mı?
Bak alamıyoruz.
Şu beyazı. O beyazı çok beğendim ben. Çok küçük. Bak bu yemek yiyor Melis bak. Yemek yiyor.
Anne onları yapıştıracağım.
Hayır, oraya yapıştırma. Gidelim mi?
Evet, teyzeleri Bye bye.
Bay bay yap onlara.
Bye bye.
Hadi gidelim.
Bye.